Efendim şimdi sizi Ankara Altındağ Belediyesi'nin ikinci Bahar Korosu'yla tanıştıracağız. İsminden de anlaşılacağı üzere koro üyelerinin yaşları altmış ile seksen arasında değişiyor. Ama sesleriyle, enerjileriyle gençlere taş çıkarıyorlar.
Tek tek basarak da bade süzerek de.
Ben Mustafa Keser'im. Bütün korolarda mendilsiz çıkmam abim.
Bazen solo, bazen koroyla. Yöntem değişiyor. Değişmeyen tek şey ise müziğe olan aşkları.
Ben seksenim ama hiç bilmiyorum seksen olduğumu.
Müzik mi yoksa bunu sağ?
Tabii.
Onların her biri ikinci Bahar Korosu'nun mensupları ama müzik sayesinde adeta ilkbaharlarını yaşıyorlar.
Uzun süre çalışmanın verdiği bir yorgunluk var. O yorgunluğumu müzikle attım.
Müsamere heyecanı var inanın. Yaş yetmişe yaklaşsa da.
Altındağ Belediyesi ikinci Bahar Korosu'nda tatlı bir telaş var şu aralar. Bu güzel seslerin, bu güzel namelerin sahipleri şimdi konser hazırlığında.
dört yüz dört yüz seksen salonumuz full dolar.
Çok heyecanlanıyorum.
Heyecan kadar neşe de yüksek ikinci Bahar Korosu'nda.
Müzik olmasa biz de bilmiyorum belki Alzheimer olurduk.
Yıllardır ikinci Bahar Korosu'nun şefliğini yapan İlkim Eylül İlk, yaşlıların korkulu rüyası Alzheimer'ı önlemek içinse bambaşka bir yöntem uyguluyor. Koro üyelerine elleriyle veriyor sufleyi. Zihinlerini de bu yöntemle sürekli aktif tutuyor.
Hastalıklarına da çok çok iyi geldiğini düşünüyorum ben.